Saat saat. Hadi ya. Burada. Yorulduk mu? Yorulmadık değil mi? Motorun en çok sevdiğim yanı bu. Çıkmaz sokak bu iş. Çıkmasın değil mi? Bizi ilgilendirir mi? Herkese günaydın sevgili dostlar. Tekrardan gene birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi. Umarım iyisinizdir. Bizler bugün tekrar güzel bir rota belirledik. Antalya Akseki Ormana İbradı tarafına güzel bir yolculuk yapacağız. Sizler de bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Şimdi Mevlüt kardeşimizin yanına geldik ve ilerliyoruz. Haydi bismillah, yola çıkılsın. 2 XMAX 250 ile beraber Akseki, İbradı Ormana yolculuğu başlasın arkadaşlar. Mevlüt Bey nasılsınız? Teşekkür ederim.
İlk defa uzun yola çıkacağım ama.
Bununla evet. Bana desteklerini esirgemeyen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Söz verdiğimiz gibi gezi programlarımız, rotalarımız, gezilerimiz, motor maceralarımız hız kesmeden tam gazıyla devam etmektedir. Mevlüt'le beraberiz. XMAX 250 2023 model motosikleti ile bizlere katılıyor. Bizimki de zaten bir önceki videolarımı izlemiştiniz. Yeni almıştık arkadaşlar. XMAX 250 TechMax 2025 model 0 kilometre bir motosiklet almıştık. Yolumuza ilerliyoruz. Tahmini yol süremiz arkadaşlar 2 saat civarı bir yolculuğumuz olacak. Bu motosikletle yapacağım ilk uzun yolculuk benim için. Umarım güzel, zevkli, farklı bir rota olur. Tabi bu videomda da bu motosikletin uzun yol yolculuğunu da sizlerle konuşmuş olacağız. Uzun yolda nasıl bir verim sahibi oluyor? Nasıl bir konfor elde ediyoruz? Rahatlığını, konforunu ve yakıt oranını da sizlerle konuşalım. Alanya'dan çıktığımız zaman 3.4 litre bir tüketim gösteriyordu bize bu XMAX 250 TechMax. Bakalım Oraya gittiğimiz zaman ve bu rotanın bitiminde biz kaç elde etmişiz bunu da sizlere söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Şu camın o kadar çok etkisi var ki arkadaşlar. Gerçekten uzun yolda bu cam olmazsa olmaz. Şimdi bazen XMAX süren arkadaşlar var, spor cam takıyorlar ama tabi onlar şehir içerisinde genelde yolculuk yaptıkları için. Ama uzun yolda maalesef bu cam olmazsa olmaz. Çünkü çok bir rüzgar kesiyor. Çok büyük bir yararı var bana. Baya güzel. Aslında arkadaşlar benim böyle hayalim ne biliyor musunuz? Tek başına doğuya gitmek, doğu turu yapmak. İnşallah imkanlar el verirse, gerçekten kendime vakit zaman ayırırsam sizlerle doğuya gideceğim. Orası benim motosiklet ile hayalim. Daha önce arabayla gitmiştim ama motosikletle ayrı oluyor sevgili dostlar. Ve inşallah gideceğim. Adana'ya, oradan Antep, Urfa, Diyarbakır, Mardin motosikletle güzel bir yolculuk yapacağız. Bunun sözünü de burada sizlere veriyorum. Elbet bir gün o verdiğim sözü sizlere hatırlatacağım. Şu anda küçük bir aileyiz. Gerçekten çok güzel ilerliyoruz. Bana vermiş olduğunuz desteklerden, videolarımızda yaptığınız yorumlardan beni gerçekten çok mutlu ediyorsunuz. Her şey için teşekkür ederim. Allah güç, derman verdikçe, sağlık verdikçe inşallah motosiklet binimize binip farklı rotalara, güzel yerlere, çok güzel içeriklerle karşınızdayım. Yol ayrımına gelmiş bulunmaktayız. Gündoğmuş, Akseki, Konya, İbradı yolu bu taraftan gidiliyor. Gördüğünüz gibi Gündoğmuş, İbradı, Akseki, Konya. Biz buradan Akseki tarafına doğru, Konya tarafına doğru ilerleyeceğiz. Bayağı güzel, farklı yani. Sağa çek sağa. <laughs> Yollarımız yeşillikler doğa içerisinde devam ediyor. İki tane XMAX. Arka arkaya şöyle devam ediyoruz. Güzel, eğlenceli bir yolculuk geçiriyoruz şu anda. İleride bir dinleme tesisi var arkadaşlar. Orada duracağız. Kahvaltımızı yapacağız. Dinleneceğiz. Oradan yolumuza devam edeceğiz.
Dün Alanya'da hava 39 dereceydi arkadaşlar. Yani derecede gösteren 39 ama biz herhalde 42-43 hissettik. O kadar sıcaktı ki. Yani anlatamam ya. Şu anda da burada da 37 derece gördüğünüz gibi ya. 37, 38 oldu. Evet. <laughs> Sizler de eşlik ettiniz. 38 38 derecede yolumuza ilerliyoruz. Sıcak, gerçekten sıcak. Ama dediğim gibi sıcaklara biz alışkınız. Antalya iklimine sahip bir kişiyim. O yüzden bu sıcaklar bize vız gelir vız geçer. Devam. Motosikletin uzun yolu gerçekten başka oluyor. Çok farklı arkadaşlar. Bunun zevki, heyecanı, her şeyi farklı. İnanır mısınız? Sabah bir zevkle, heyecanla uyandım. Çünkü abi motosiklet huzur ya. Gerçekten. O uzun yola gitmek, farklı yerlere girmek. Arabayla giriyorsun ama arabayla olmuyor yani. Arabayla nereye kadar gideceksin? Hiçbir şey yapamıyorsun. Yani arabayla giriyorsun ama ya ben bu yola da girmek istiyorum. Veyahut da ya şurada bir yol varmış, hadi bir girelim. Bak bir yol varmış, hadi bir gidelim gibi arabayla yapamıyorsun. Ama motorla hadi gel girelim diyorsun. Hadi gel sürelim. Yani yeter ki şu motorun üzerinde ol. Her yere, istediğin yere girersin, gidersin. Bu hiç önemli değil. Arabayla bir yere kadar arkadaşlar. Yol güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar akıyor. Çok başarılı. Maşallah. Allah'a şükür. Yollar güzel. Evet. Eşsiz bucaksız Toros dağları. Gördüğünüz gibi. Bu yolculukların en güzel tarafı da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Eve geldiğiniz zaman, döndüğünüz zaman hiçbir şekilde stresiniz kalmıyor ya. Böyle var ya, kuş gibi hafiflemiş oluyorsunuz. Gerçekten herkese tavsiye ederim. Hiçbir şekilde ne antidepresan ne ağrı kesici veya da vesaire haplar. Tek çare uzun yol. Evet. Sözümüzü de söyleyip, günün mottosunu da söyleyip yolumuza devam ediyoruz.
Eskiden yol varmış normal. Göç yolu, göç yolu.
Hadi ya. Burada. Evet, göç yolu varmış arkadaşlar. Mevlüt onu söylüyor. Evet, Ömer Doğru tesislerine geldik. Burada bir kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra da dinlendikten sonra da yavaştan yolumuza devam edeceğiz. Hava sıcak. Biraz yorulduk.
Evet. Yorulduk mu?
Yok ya.
Yorulmadık değil mi? <laughs> Sadece susadım ya, acıktım. Evet. Kahvaltımız. Motorlarımız orada. Bize afiyet olsun o zaman. Evet, buradan sol yapıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Buradan değil mi kanka?
Buradan buradan da.
Evet, İbradı 20 kilometre arkadaşlar. Bu yoldan ilerliyoruz, yolumuza devam ediyoruz. Ceketi ve eldiveni çıkarttım. Hava inanılmaz sıcak arkadaşlar. Zaten az kaldı mesafemiz. Üzerimde bayağı terlemiş. Bu şekilde devam edelim. AHS AHS gidiyoruz. İki motor.
Kayıyor ha.
Evet, bir çeşme bulduk. Su kurumuş mu ya?
Olabilir.
Evet, suyumuzu içtik. Yolumuza devam ediyoruz. Su beklediğim kadar <laughs> soğuk değildi. Benim bidondaki su daha çok soğuktu arkadaşlar. Evet, böyle yolumuza devam. Bismillah. Umarım şöyle açı da iyidir. Görüntüden, sesten yana sıkıntı çekmek istemiyorum arkadaşlar. Sizlere daha güzel, daha iyi, net içerikler üretmek için elimden geleni yapıyorum. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlar aşağıdan bir beğeni bırakın ve kaldığımız yerden videomuza devam edelim. Evet, ilerliyoruz. Zaten geldik arkadaşlar. Bir 5-6 kilometre yolumuz kaldı. Bazı arkadaşlar soruyor işte uzun yolda nasıl konforu artçı için veyahut da normal sürücü için herhangi bir dezavantajı, olumsuz yanı var mı diye. Şu anda arkadaşlar gayet güzel. Konfordan yana hiçbir sıkıntım yok. Beni yormadı. Sadece hava sıcak biraz. O biraz zorluyor ama motordan yana, XMAX 250'den yana şu anda yok. Konforumuz, rahatlığımız, motorun gidişi çok güzel. Yıldızlı peki veriyorum. 10 üzerinden hadi 9 olsun. 10 vermeyelim. Çok da şımartmayalım Yamaha'yı. <laughs> Güzel bir tercih. Bu motosiklette yaptığıma eminim. Herkese tavsiye ederim.
Allah kalbinden geçirip de hayal eden herkese bu motosikletten veyahut da bunun 1000 kat daha iyisini onlara nasip etsin inşallah. İleride ve o köyün öbür tarafı girişte yol birleşiyor arkadaşlar. Biz buradan ilerleyeceğiz ve İbradı köyüne giriş yapacağız. Orada düğmeli evleri görürüz. Biraz dolaşırız. Oradan da ormana tarafına geçeceğiz. Sonra Altınbeşik mağarasına girip ondan sonra bakalım Allah kerim diyoruz.
Öyle manzaraya bak dedim ya.
Evet, şurada bir fotoğraf çekelim mi?
Çekelim mi?
Arka arkaya çekelim.
Ha?
Şey, kafası dağa baksın motorların. Fotoğraf çekelim, video çekelim. Bak şöyle. Şurada bir fotoğraf çekeceğiz arkadaşlar manzaraya doğru.
Şuraya baksana.
Çok güzel oldu ya. Evet, köye giriş yaptık. İbradı şu karşı taraf oluyor. Gördüğünüz gibi değerli dostlar. Düğmeli evler var burada. Biraz tarihi bir evler. Evet, İbradı Halk Kütüphanesi burası. Şu gördüğünüz gibi zaten düğmeli evler demesinin sebebi bu şekilde arkadaşlar. Buralarda var. Gel Mevlüt, buradan gidelim. Şu gördüğünüz gibi düğmeli evler demesinin sebebi şu şekilde arkadaşlar. Hala işte gördüğünüz gibi eski tarihi bir ev. Burası bir kasaba. Çok güzel, şirin bir kasaba. Şöyle ilerliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Çıkmaz sokak. Severiz. <laughs> Tamam, anladık, çıkmaz sokak. Tamam. Evet, tarihi bir ev daha burada bizi karşılıyor. Arabayla zor arkadaşlar buralar ama <laughs> motorla. İşte motorun en çok sevdiğim yanı bu. Çıkmaz sokakmış. Çıkmasın değil mi? Bizi ilgilendirir mi? <laughs> Çıkmazsa çıkmasın. <laughs> Evet, gerçekten çıkmıyormuş. <laughs> Evet. Güzel bir yer ya. Bak burada bir çeşme varmış. Herhalde kapalı, kurumuş.
Havası bile güzel ya. Gerçekten muhteşem. Çok şirin, çok güzel bir kasaba ya gerçekten. Şuraya bakar mısınız?
Burada nerede düğmeli evler? Bu
Kanka işte buralar ama gene sorarız bir. Bir de ormana da varmış.
Ormanı da var aynen.
Evet. Ama çok güzel değil mi ortak?
Güzel güzel.
Şeye benzettim sanki. Güzel bağ benzettim.
Aynen.
Değil mi?
Bir soda alalım, sade soda ya.
Markette duralım da bir şeyler alalım. Burası bir kasaba arkadaşlar. Merkezi galiba. İbradı. Evet, İbradı Belediyesi zaten merkez. Şöyle bir meydanları var. Güzel, şirin kasaba. Gün doğmuş gibi. Bilenler bilir. Şöyle buradan bir fotoğrafı çekeyim ben. Evet, restoranlar var. Yörük Ali Otel Restoran. Evet, bayağı güzelmiş. Çimenlik falan var. Yaşar Duru Gerontoloji Merkezi. Ya çoğu ev restorasyon yapılmış. Günümüz şartlarına göre uyarlanmış. Çoğu evde aynı şekilde eski mimarisiyle devam ediyor. Devam ediyoruz. Şu anda Ormana tarafına doğru ilerliyoruz değerli dostlar. Evet, tabelalarımız hemen geliyor. Ormana düğmeli evler aynı şekilde Altınbeşik Mağarası da bu şekilde devam ediyor. Evet, şu anda Ormana tam merkeze geldik. Şurası tam merkez oluyor. Burada müze var. Daha önce girmiştim. Evet, buralar düğmeli evler. Birazdan böyle bir turlarız. İstersen motoru park edelim oraya. Evet, küçük şirin bir kasabadayız şu anda. Evet, şöyle park edelim motorlarımızı. Değerli arkadaşlar, burada inelim. Dinlenelim, yorulduk.
Karıştırırken de çek.
Ormanaya geldik. Motosikletlerimizi çektik. Çay içtik. Çay da gerçekten çok lezzetli, değil mi?
Çok güzel.
Vallahi çok başarılı bir çaydı.
Başarılı.
2 bardak içtik. Hararetimizi aldı bu sıcakta. Şu anda şöyle ara sokaklara girdik ve biraz yürüyüş yapalım. Biraz bakalım neler varmış. Görelim.
Biraz tarihi yaşayalım.
Evet. Ben şurada bir yer varmış. Şöyle girelim.
Ondan sonra
Böyle tarihi dokusuyla buralarda normal evler var. Bunlar tabii bir zamanında biraz restorasyon yapılmış. Bazıları da aynı şekilde eskisi gibi kalan evler devam ediyor. Burada bir camimiz var.
Burası restorasyon yapılıyor. Evet, çayımızı içtik. Küçük bir mahalle turu yaptık. Dinlendik. Ekipmanlarımı biraz şarj ettim. Şimdi Altınbeşik Mağarası'na doğru ilerliyoruz değerli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Videom biraz uzun olabilir. Sizleri de çok sıkmak istemiyorum ama güzel bir içerik, güzel bir pazar oluyor. Bana da eşlik ederseniz memnun kalırım. Şöyle devam edelim.
Abi.
Ne kadar giriş?
90 lira motor başı.
Bir saniye. Şeyden vereyim.
Ha?
Buradan vereyim. Nakit var ya. Evet değerli arkadaşlar, oradaki girişte motor giriş ücreti 90 TL idi. Biz iki motor yerine bir motor girdik ve baretlerimizi aldık.
Baretlerimizi aldık.
Burada girişte alabiliyorsunuz. Bir motoru çektik. Diğer motorla şu anda mağaraya doğru ilerliyoruz. Mağarada kişi başı 250 TL bir ücreti varmış. Arabalarda biraz daha fiyat farkı var. Motorda biraz daha fiyat farkı var. Biz motosikletimizin ikisini, birini iki tane, birini oraya çektik. Diğeriyle şu anda mağaraya doğru ilerliyoruz. Orası giriş kapısı oluyor. Şu anda bakalım bizi neler bekliyor.
Yalnız alev gibi ya hava.
Evet, çok sıcak hava.
Gerçekten hava çok sıcak.
Devam. Şimdi Altınbeşik Mağarası'nın şöyle 500-600 metre yukarısında ring araçları kalkıyor. O araçlarla aşağı inebiliyorsunuz. Normal sivil araçlar gidemiyor maalesef. Evet, ring aracından indik. Şu an mağaraya doğru ilerliyoruz. <laughs> Baretlerimizi taktık. Baret zorunluluğu var arkadaşlar. Burası Altınbeşik Mağarası. Türkiye'nin sayılı, hatta en büyük su altı mağarası. Birazdan sizler de göreceksiniz zaten.
Dünyanın da üçüncüymüş herhalde.
Evet, dünyanın üçüncü, Türkiye'nin de en büyük su altı mağarası. İlerliyoruz. Yorulduk.
Yürüyebileceğim bir yerde burası.
O zaman botta görüşürüz. Evet, güzel bir esinti, serinlik geldi. Mağaranın başına geldik. Şimdi bot gelecek. Birazdan içeri gideceğiz. Bayağı hava serin şu anda. Gördüğünüz gibi insanlar girmiş, devam etmiş. Biz de birazdan içeri doğru devam edeceğiz.
Mağara özgü doğal bitkilerimiz abi. Kökten çıkan değil, taştan çıkan bir bitkidir. Böyle baktığınız zaman size bir üzüm salkımı görüntüsünü verebilir.
Bu su içilebiliyor mu?
Bak ışıklar da var. Abi.
Mağaramızın suyu mineralli olduğu için köprünün taşına sarı rengini veriyor abi. Sarı rengini de aldığı için köprünün taşı bu altına benzetiliyor. Görünümü de ters beşiği andırdığı için buna da beşik deniliyor. Adı buradan geliyor. Bu köprülerden bir tane sol tarafında burada varmış. Diğeri de bakın bu sağ tarafta. Bunlar yıkılmış.
Ha, onlar yıkılmış.
Evet abi aynen.
Evet.
Aynen abi.
Bir tane kalmış. Bir tane.
Bir tane kalmış. Gözünüzde canlandırabilirsiniz. Bu oluşumlar 2 milyon yılda oluşmuştur. Bunların 1 santimi de yaklaşık 100 yılda oluşuyor. Biz bunlara kireç taşları diyoruz bu oluşumlara. Mağaramızda bilinmesi gereken bir yer daha var. Bizim kesinlikle gidemediğimiz, bilmediğimiz bir yer. Mağaramızın 7 tane katları var. Yalnız bunun 2 ve 3. katlarına kadar gidilip keşif yapılabiliyor. 2 ve 3. katlarımızda da göletlerimiz var. 20. Evet, böyle bana var mı sormak istediğim bir şey abilerim, ablalarım? Bir boya yolluyorlar. O boya buradan çıkıyor. Buradan da Manavgat Irmağı'na akıyor. O da öyle biliniyor suyu nereden geldiği.
Tamam.
Evet, botla devam ediyoruz arkadaşlar.
Profesörmüş işte zaten bu işi bu.
Altınbeşik mağarasından şu anda çıktık. Baya güzeldi, serindi. Sabit oranın derecesi 17 dereceymiş. Biraz önce 43 dereceyi gördük arkadaşlar yolda. Yani böyle bir sıcak olamaz. Şimdi tekrar ormana tarafına gidip bir çay içtiğimiz yer vardı ya, o tarafa bir yere oturup soğuk serin bir şeyler içip oradan dönüş yoluna doğru geçeceğiz. Değerli arkadaşlar, ormana da merkezde o videomuzun ortasında, yani ilk ormana geldiğimiz yerde oturduk, tekrardan dinlendik, soğuk bir şeyler içtik. Şimdi de dönüş yoluna geçtik. Ormana İbradı tarafından direkt Manavgat tarafına, Taşağıl tarafına doğru bir dönüş yoluna geçtik. Yolu o taraftan devam edeceğiz. Orada bir yer bulup yemek yiyip Allah nasip ederse yüzmeyi planlıyoruz. Şu anda dönüş yoluna geçtik. Yani 40-45 dakika bir yolumuz var. Çok uzaklığı yok. Geldiğimiz yoldan, yani Akseki yolundan geri dönmeyelim. Düz devam edelim. Aşağıya doğru, Taşağıl tarafına doğru inip Alanya'ya doğru tekrar dönüşe geçeriz. O zaman biraz sürelim arkadaşlar, orada nasipse görüşelim.
Arkadaşlar biz Beşkonak tarafına geldik. Bayağı bir sıcak, yorucu bir yolculuktu. Şu anda bir tane restoran bulduk burada. Bu gördüğünüz gibi Beşkonak'ın aşağısı Aspendos diye geçiyor. Burada bir restoran bulduk. Yemek yiyeceğiz. Karnımızı doyuralım. Videomuzu burada noktalayalım. Güzel bir gezi oldu. Güzel bir pazar oldu. Videomda bana eşlik ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, aşağıdan güzel bir yorum yapmayı unutmayın sevgili dostlarım. O zaman videomuzu bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.